Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Paşa kanalına hoş geldiniz. Müzeyyen yumurtladı. Müzeyyen yumurtladı. Müzeyyen yumurtladı. Ha. Cici Müzeyyen. Tatlı yumurta. Evet, ikinci yumurtladı bugün. Bugün 10 Temmuz 2023. 10 Temmuz 2023. Evet. İki tane yumurta. İki tane bebiş var. İki tane yumurta. Ha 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 ha. Anneleri de burada. Ay, evet, rahatsız etmeyelim. Girsin annesi ya. Ha. Evet, bugün bu turun ikinci yumurtasını yapmış Müzeyyen. Her tur yumurtluyor Müzeyyen, biliyorsunuz. Yani yine 6-7 kere yumurtlar. Çoğu tur. Şimdi sayalım bir dakika. 1, 2, 3. Evet. Müzeyyen 4 tur yavru yaptı bundan önce. Bu 5. tur. Paşa 5. kez yavru yapıyor. 5. tur yani. Kez dediğim 5. tur. Turlar oluyor hep. 3-4 ayda bir yaptırmıştık. Efendim. Şimdi bunun ikincisini Müzeyyen yapmış. He, bir 6 kere yaptı. Bir kere de 3 kere yaptı. Diğer ikisini de 7 kere yaptı Müzeyyen yumurta. O 3 kere olan niye o kadar az yaptı onu biliyorsunuz zaten. Ölen kuşum Biricik daha yuvadayken paşa çiftleşince ayırmıştık. O yüzden çok yumurtlayamadı. Ya şimdi o zaman da Müzeyyen yorulacak morulacak diye üzülüyorduk. İnşallah yavru çıkmaz diyorduk ama çok pişmanım öyle dediğime. Çünkü bu güzel Şevket çıkmazdı o Paşa ile Müzeyyen bir daha çiftleşmeseydi. Bu Şevket o şekilde dünyaya geldi. Şevket ve Cici mukaddesim, benim canım mukaddesim, bir tane kuşum. Bir tane kuşum dediğime bakmayın. Hepsini öyle diyorum ben. Hepsi kuş. Cici kuşum mukaddes, tatlı Şevket var. Bir tane daha çıktı. Lan, yani, 3 kere yumurtladı. Aha, paşayı hemen ayırdık. Yine 3 defa yumurtladı. Üçünden de çıktı. Ha. Biri öldü ama üçünden de yavru çıktı yani. Demek ki paşa yuvada yavru da olsa bayağı iyi çiftleşmiş. Paşa işini biliyor yani. Paşa orada yemiyor zaten. Şimdi yani çiftleşe çiftleşe de zayıflayacak kuş ya.
Cici Şevket'le Cici Mukaddes o yumurtalar olmasa olmayacaktı. Yani Müzeyyen yorulacak diye düşündük. Hemen ayırdık paşayı. Ayırmasak da pek bir şey olur muydu bilmiyorum. Bir tane yavru çıkmıştı zaten. Bir tane yavru çıktı ama Müzeyyen de 7 kere yumurtlamıştı yani. O da çok, Müzeyyen yumurtlarken de yoruluyor yani. Değil mi? Ona yani yumurta kabuğunu ye. İşte o da zor yani. Evet. Ayırmamız iyi olmuş arkadaşlar. Bir tane yavru da olsa o kadar yumurtladı kuş, hemen bir daha yavru yapması doğru değildi. Aldık. İnşallah yavru çıkmaz diyorduk ama Cici Şevket'le Cici Mukaddes çıktı yani. O öyle dediğime pişmanım. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Cici Şevket. Onun da ismi başta Peyami koymuştuk. Sonra dişi zannettik. İsmini değiştirdik. Sonra erkek olduğunu anladık. Yine Şevket yaptık. Yani biz ne deli insanlarız ya. Ben yani. Yani zaten erkekmiş yani. Niye bir daha dişi diye şey yaptık ya. Evet, Şevket elime alınca elimle çiftleşme hareketi yaptı elime. Ve beyaz bir sıvı geldi elime arkadaşlar. Söyleme ayıp yani. Demek ki sperm yani, başka ne olacak? Evet. Ya. Yani erkekse niye bir daha karışıklık yapıyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi öyle Şevket'in ilk videolarına bakınca şaşırabilirsiniz. Peyami diyorum ona. Başta ismi Peyami'ydi zaten. Onun ismini değiştirip dişi zannedip Şehnur yapmıştık. Sonra yine erkek olduğunu anlayıp Şevket yapmıştık. Yani bir de bu Şevket dişi zannederken bu bebek vardı. Bu bebeğin de ismini Peyami koymuştuk. Başka koysaydık ya değil mi? O ikisi karışıklık olur. Yani büyük bir hata yaptık. Bari onu yapmasaydık. Neyse, güzel isimler hepsi. Güzel, sevdik de koyduk. Şevket, Peyami, Cebrail. Yani Peyami asıl şimdi bu. Şimdi bunun ismi Peyami. Bunun ismi Peyami değil. Evet, koyalım bunu böyle. Evet. Güzel kuşum benim, cici paşam benim. Paşam da paşam paşam, paşam paşam paşam. Paşam burada yemek yiyor, paşam eşini besliyor. Yumurtayı yaptı, Müzeyyen yumurtladı. Paşa orada yem yedi, Müzeyyen'e getirdi. Paşa beyefendi oldu, kocadı baba oldu. Büyüdü koca oldu, eşi oldu Müzeyyen oldu.
Yavruları oldu, biricimiz doğdu. Sonra Şevket Mukaddes, arta arta yavrular, cici kuşlar oldu, evimiz çiftlik oldu. Paşamızı severiz, paşamız zayıftı ama son günlerde toparlandı sanki. Kilosu da toplandı. Hey hey, cici kuşumuz burada, cici yavrum burada, cici bebeler burada. Mukaddes çok kocadı, Beşire de kocadı, Mahiremiz kocadı, bütün kuşlar kocadı. Şevket Peyami, Cebrail de kocadı. Bütün kuşlar çok büyük, kuşumuzu severiz. Müzeyyenim yumurtladı. Evet, 10 Temmuz 2023 bugün yumurtladı. 10 Temmuz 2023. Unutursak diye şimdi burada söylüyorum. Yani gün aşırı Müzeyyen yumurtlayacak. Biz bunun yumurtladığı gün hep videosunu çekeceğiz. Yavruların da her gün videosunu çekeceğiz inşallah, bir aksilik olmazsa. Sonra onu bir şekilde birleştirip koyacağız YouTube'a. Yavrular büyüdü diye. Yavruların gelişim süreci orada yazarız YouTube'a başlığa. Evet, paşamızın yavruları çok güzel oluyor. Paşa sağlıklı, Müzeyyen de sağlıklı, bir şey görünmüyor yani. Evet, Müzeyyen de şimdi içinde daha yumurtalar var. Ay şu kadar kuştan 7 tane nasıl yumurta çıkıyor ya? O şuncacık kuştan. Vallahi ya. Bak eşini besliyor paşamız. Paşamız eşini besliyor cicim. Paşam benim.